Efendim şu çok önemli, tarikatta duayı nasıl yapalım? Hani şeyhimizden mi isteyelim, peygamberimizden mi isteyelim, Allah'tan mı isteyelim? Dervişler, bizim büyükler buyuruyor ki, bizim girişimiz şeriat, ortamız tarikat, çıkışımız şeriattır. Bir kul rabıtada şeyhiyle irtibat sağlamaya başlar. Duygularında şeyhini arar. Çünkü bilir ki şeyhinin duygularında Resulullah var. Resulullah'ın duygularında Cenab-ı Hak var. Şeyhini Resulullah'tan, Resulullah'ı Allah'tan ayırmaz derviş olan. Duygularında, sinesinde seslendiği şeyhi olur. Ancak ellerini açtığında açtığı zat Allah olur. Efendim bu zatın hürmetine falan hürmetine bunları diyenler derler. Bakın tekrar ediyorum. Kim kim ile dertleşir? Dost dostuyla dertleşir. Yani derviş şeyhine müracaat etmesi Allah'ı peygamberi geriye bırakması değildir. Aksine acizliğini idrak edip ben Allah Resulü'nün huzuruna varmaya yüzüm yoktur. Böyle bir irfanım da yoktur. Efendim benim Allah'a gitmeye de irfanım yok. Böyle bir gücüm de yok. Gitsem de zaten Allah beni kabul etmez. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca günahım, kusurum var. Efendim ben size geldim. Sizin duanızı Rabbim reddetmez. Sizi Resulullah kırmaz. Benim şu derdim var, bu derdim var diye dost dostuyla dertleşir. Bunu da kim yapar? Sohbetimizin başında dediğim gibi bu herkesin işi değildir. Bu hamd etmeyi bilen, Allah'ın nimetlerinin geldiği kanalı bilen ve o kanaldan Allahu Teala'ya seslenen bir kişidir. Mesela cep telefonundan Amerika'da, Almanya'daki dostunuzla nasıl bir telsiz aracıyla görüşüyorsanız, ehlullah da öyledir. Yani o telefon vasıtasıyla siz dünyanın her tarafındaki dostunuzla görüşebiliyorsunuz.
Söyler misiniz bana, sizin gözünüzde Allah dostunun bir telefon kadar değeri yok mu? Yok diyenlerin de böyle bir hakkı yoktur. Yani öyle manevi bir atmosfere girme hakkı yoktur. Ama var diyorsan işte o kanalı kullanmanın yolunu tarikat ehlinden, edep ehlinden, zikir ehlinden öğreneceksin.